Evet, Uludağ'dayız. Uludağ gerçekten çok güzel, tertemiz havası. Tabii <laughs> yoldaki karlar kürenip böyle gelince buralarda da siyah siyah böyle kar kütleleri toprak gibi gözükmekte. Şimdi birazdan sizlerle şuradan gideceğiz. Gel. Oradan kayak pisti var. Bu tarafta da yine kayak pisti var. Kayak pistleri bol. Hemen şurada. Orayı da size dönüşü göstereceğim. Orada ise bu arada temiz hava çarpıyor insanı burada. Nefes almakta bile zorlanıyorum yani. Evet, asfaltlama çalışması yine yapılmış burada. Ee, çıkarken de e, çok rahat bir şekilde hiç ne kar vardı ne buz vardı. Ee, kar yağarken bile o yollar buz ve kar tutmuyormuş. Ee, getiren bizi şoför abimiz söyledi. Şimdi bakın burada kayak yapanların çıktığı ufak, artık onlara ne diyorsa. Ay. Evet. Öyle bir yokuş çıkıyorum ki şimdi. Bu arada burada hemen kalabileceğiniz güzel bir otel. Yol boyunca oteller var. Hemen şu karşıda da bir tane otel var. Gerçekten güzel bir otel orası da. Bu arada burada dikkatimi çekti. Çok aşırı derecede jandarma var. İnsanlar herhalde bu dağlara çıkıp kayboluyor. Hatta bu sene iki defa öyle bir durum oldu. İnsanlar kayboldu buralarda kayak yaparken. Bu jandarmanın görevi de arama kurtarma görevi üstleniyor. Bu arada ah, nefes nefese kaldık. Bir otelde hemen şurada var. Aşağıdan da bir yol gidiyor. Orası nereye gidiyor bilmiyorum. Ay, öldüm. Bir de ben şey derim kendimi yani. Sporcuyuz güya. Nerede sporcuyuz be? Al sana sporcu. <laughs> Karın içine girmektense temiz şöyle yoldan gidelim. Evet, burada kayak malzemeleri kiralayacağınız ufak ufak dükkanlar da mevcut. Buradan işte mont, eldiven, kayak takımı, bere. Ah, öldük. Bu arada hava çok sıcak. Şu anda termometreler eksi bir dereceyi göstermesine rağmen bakın güneş tepemizde, çok sıcak ya. Akıl almaz derecede sıcak. Evet, burada da çöp poşetiyle kayan, <laughs> kayan grup. Evet, köylerden alışık olduğumuz gibi çöp poşetleriyle kayan grup. Kızakların kirası saati, yani binip, binip de gidilen kızaklar var yani. Ee, onların saati kırk lira. Bu arada çok güzel yapmışlar da buraya neden yol yapmamışlar onu anlamadım. Veya biz Allah bakalım bir basalım şöyle, Allah yarıya kadar. Burası peki düzgün bir yer değil. Gömülüyorsunuz. Evet. Şimdi şuraya geçelim. Allah Allah. Görüldük ki gömüldük yarıya kadar. Evet. Poşet time'lar burada. <laughs> Burası ücretsiz tabi. Poşet. Evet, orası da bayağı dik. Ya oradan ana ağaca girer millet ya. Bakalım bir. Evet. Eğlence mi eğlence, illa para vermeye gerek yok. Eğlenmek istiyorsan poşetle de eğlenebilirsin. Bakın burada kayak kiralama merkezi. Hemen teleferikler. İki kişilik. Burada tabii eldivenini atmış vatandaş. Evet.
Burada kurs veren hocalar eşliğinde kayıyorlar. Bakın orada da var hemen. Böyle biz buradan gidelim. Evet, bu pist çok büyük. Burada pistler var. Burada da kiralama. Allah, yukarıdan buzlar kayıyor. Şuradan bir bakalım eldivenler ne kadar. Evet. Bu şekilde kar eldiveni yetmiş beş T L'cik. İyi, fena değil. Uygun. İstanbul'da alsanız yüz lira öyle bir eldiven. Buradan da o iki kişilik teleferiye biniyorsunuz. Artık ücreti ne kadar bilmiyorum, bu konu hakkında bir bilgim yok. elli T L miymiş? elli T L bir ücreti var. Evet, bakın buradan da piste giden yol burası da. Evet, dik bir pist. Şimdi göstereceğim size. Eğer kaymadan, düşmeden. Tabi buraları neden temizlemiyorlar? O da ayrı bir muamma yani. Burayı temizlemeleri gerek. İnsanlar bu yoldan yani <clears throat> pistlere gidiyor. Evet. Evet. Burası da çok dikmiş ya. Burada restoran mevcut. İnsanların dinlenmesi için bölümler mevcut. Buradan bakın bu şekilde takılıp gidebiliyorsunuz. Yukarı doğru çekiyor sizi. Evet. Çok güzel. Biz tabii kaymayacağımız için bir tarafımızı kırmak istemiyoruz. Tehlike.
Burada fotoğrafçılar da mevcut. Profesyonel şekilde fotoğraflarını çektiriyorlar. Evet. Burada hemen yine oteller mevcut.
Hop, gözlüğü alabilir miyim senden? Gel. Gel gel, sen kendin de gel, oradan gel.
Çok güzel bir yer. Gerçekten gelmeniz gereken bir yer. Ne diyelim? Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hemen bakın şu karşıda da bir yer var. Yine kayak yapan insanlar var şurada hemen. Birçok kayak pisti mevcut. Gelin. Bol bol gelin, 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 gelin. Görüşmek üzere.